Merhaba, bu videomuzun adı Sıvıları Ölçelim. Öncelikle sıvı ne demek öğretmenim diyebilirsiniz. Hemen size sıvıyı açıklayarak başlayayım. Sıvı, ayran, su, çorba, gazoz, çay, kahve gibi maddelere biz sıvı diyoruz. Sıvı maddeleri de farklı kaplara konarak ölçebiliriz. Sıvı maddeler ise ölçüldüğü kabın adıyla ifade edilir. Mesela bir kova su, bir bardak çay, bir kepçe çorba gibi. Şimdi ilk etkinliğimizle başlayalım. Sıvıları ölçmek için kullanılan araçlar var. Bizden o araçları işaretlememizi istemiş. İlk görselimizde bir kova görüyoruz. Bir kovayı sıvı ölçmek için kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz. Peki bir fincanı sıvı ölçmek için kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz. Peki bir tartıyı sıvı ölçmek için kullanabilir miyiz? Hayır, kullanamayız. Üstüne sıvıyı koyduğumuzda dökülür. O yüzden kullanamayız. Peki bir tencereyi sıvı ölçmek için kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz. Peki bir vazoyu sıvı ölçmek için kullanabilir miyiz? Evet, vazonun içine sıvı koyarak kullanabiliriz. Peki biz zamanı sıvı ölçmek için kullanabilir miyiz? Hayır, biz saati sıvı ölçmek için değil, zaman ölçmek için kullanırız. Peki biz damacanayı sıvı ölçmek için kullanabilir miyiz? Evet, damacanayı sıvı ölçmek için kullanabiliriz. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Bizden aşağıdaki yiyecek ve içeceklerden bardakla ölçülebilenleri işaretlememizi istemiş. Sütü bardak ile ölçebilir miyiz? Evet, sütü bardaklara koyarak ölçebiliriz. Peki bir kabağı bardakla ölçebilir miyiz? Hayır, kabak bardaklara konularak ölçülmez. Peki üzümü ölçebilir miyiz? Hayır, üzümü de bardaklara koyarak ölçemeyiz. Yandaki görsellere bakalım. Bir karpuzu bardakla ölçebilir miyiz? Evet, bardakla ölçemeyiz. Peki portakalı bardakla ölçebilir miyiz? Hayır, portakalı da bardakla ölçemeyiz. Peki limonatayı bardakla ölçebilir miyiz?
Evet, limonatayı bardakla ölçebiliriz. Üçüncü etkinliğimize geçelim bakalım. Baştaki kaplarda sıvılar olduğunu söylüyor. Bu sıvıların hangi kapla daha kısa sürede boşaltılabileceğini soruyor. Bu varilin içinde bir su varmış. Ben bu varili bir kovayla mı, bir bardakla mı daha hızlı boşaltırım? Tabii ki kovayla daha hızlı boşaltırım. Peki bu kovadaki suyu bir bardakla mı daha hızlı boşaltırım, tencereyle mi daha hızlı boşaltırım? Doğru cevap tencereyle daha hızlı boşaltırım. Bir sonraki sayfamıza, sayfa yüz otuz altıya geçelim. yüz otuz altıda ilk etkinliğimize başlayalım. Kaplardaki sıvılar tahminen kaç bardak gelir diye sormuş. Sence ilk baştaki büyük kutu süt kaç bardaktır? Tahmin et bakalım. Bu kutu süt altı bardak süt eder. Ortadaki görsele bakalım. Sence küçük kutunun içinde sekiz bardak süt mü vardır, iki bardak süt mü vardır? Aferin sana, iki bardak süt vardır. Peki büyük kutu sütte sence on iki bardak süt mü vardır, bir bardak süt mü vardır? Harikasın. Büyük kutu sütte on iki bardak süt vardır. İkinci etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki kaplardan hangisinin daha az sıvısı olduğunu söylüyor. Başlardaki şişelere bak bakalım. En baştakinde mi, ortadakinde mi, sondakinde mi az su vardır? Harikasın. En baştaki su daha az. Sonraki görsellere bakalım. Bir damacana, şişe ve sürahi görüyoruz. Sence en az su hangisinde vardır? Tebrik ederim seni. Ortadaki şişede daha az su vardır. Üçüncü etkinliğe bakalım. Aşağıdaki kaplardan hangisinde bu sefer daha çok sıvı vardır diye soruyor. Tencerede mi, bardakta mı, sürahide mi daha çok su vardır? Harikasın. Tencerede daha çok su vardır. Peki bir bardak süt mü, bir sürahi mi, bir kutu sütte mi daha fazla, daha çok süt vardır? Tebrik ederim seni. Bir kutu sütte daha çok süt vardır.
Alttaki etkinliğimize bakalım. Dördüncü etkinliğimizde aşağıda verilenlere göre boş bırakılan yeri tamamlamamızı istemiş. üç sürahi süt kaç bardağı doldurur? bir sürahi süt üç bardağı dolduruyorsa üç sürahi süt dokuz bardağı doldurur. Peki üç tane portakal kaç bardak portakal suyu eder? Düşün bakalım. Kaç bardak portakal suyu için altı portakal sıkmam gerekir? Harikasın. iki bardak portakal suyu için altı altı portakal sıkılır. Bir sonraki sayfamız sayfa yüz otuz yediye geçtim. Sayfa yüz otuz yedide sıvı miktarlarını karşılaştıracağız. Bir bardaktaki süt miktarı çoktan aza doğru sıralayacağız. Baş taraftaki bardaklara bakalım. En fazla olan bardak hangisi? Onun altına bir yaz bakalım. Evet, en sondakinin en fazla sütü var. Peki orta dereceli süt hangisi? Evet, en baştaki ikinci sırada olmalı. En az süt de ortadaki bardakta var. Diğer bardaklara bakalım. En çok olan bardağın altına bir yazmalısın. Evet, ortadaki bardakta daha fazla var. Peki bir sonraki fazla olan bardak hangisi? Harikasın. En baştaki bardakta iki numaralı. En boş olan bardakta üç numaralı bardağımız. Diğer etkinliğe bakalım. Şişelerdeki sıvı miktarını bu sefer azdan çoğa doğru sıralayacağız. İlk baştaki şişelere bakalım. En az süt olan şişenin altına bir yazmalısın. Harika. Sence bir sonraki şişe hangisi olmalı? Tebrik ediyorum. Bir sonraki şişe de ikinci şişe. Bundan sonraki şişe hangisi olmalı? En sondaki şişe de üçüncü şişemiz ve geriye kalan çok dolu olan şişemiz de dördüncü şişemiz. Yan taraftaki şişelere bakalım. En az süt olan şişe hangi şişe?
Evet, üçüncü şişemizin altına bir yazdık. Çünkü bunda çok az süt var. Bir sonraki şişe hangisi olmalı? Evet, ikinci şişenin altına da iki yazıyoruz. Bir sonraki süt miktarı da onda çünkü. Peki, bundan fazla sütü olan şişe hangisi? iki numaralı şişeden fazla sütü olan en sondaki şişe, onun altına da üç yazabiliriz. En fazla şişemiz olan da en baştaki dördüncü diye numaralandırdığımız şişe. Şimdi videoyu durdurup üçüncü etkinliği kendi başına cevaplayabilirsin. Tebrik ederim, etkinliğini bitirdiğini varsayıyorum. Bu videomuz da sona ermiştir.